Tonguç Akademi'den herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlerle bir çokluğun belirtilen basit kesir kadarını bulma konusunu işleyeceğiz. Ay Allah'ım, çok yoruldum. Çok zorlandım. Bunu kaçıncı kez söylüyorum bilemezsiniz. Tekrarsız kalmış bir öğrencinin hayat damarlarından biri kesinlikle kopmuş demektir. Umarım ara tatilde dördüncü sınıf kanalımızdaki videoları izlemişsinizdir. Niçin bunu söylüyorum? Bakın on beş gündür giriş yapmıyorum, video çekmiyorum diye şu an müthiş derecede zorlandım videoya başlarken. Neyse ki bin iki yüz elli beşinci girişte alıştım diyebilirim. O halde hadi bakalım Şubat ayı programımızda ne var? Karşımıza Şubat ayı programımızı alalım. yedi Şubat bugün günlerden pazartesi, bir çokluğun basit kesir kadarını bulma konusunu işleyeceğiz. Peki öğretmenim ödevimiz ne? Hemen alıyorum sıfırdan dördeyi. Sayfa yüz on yüz on bir. Dıdınt dıdınt. Bakalım bir kere de açabilecek miyim? doksan yedi olmadı. İkinci kere de. Yaklaştım. Yaklaştın öğretmenim. Sayfa yüz on ve yüz on birde bugünkü ödeviniz. O halde çocuklarım, ara tatili çok güzel değerlendirdiniz. Herhalde Türkiye'nin her yerine kar yağdı. Sizin memleketlere de yağdı mı? Yağdığını düşünüyorum. Benim memleket Çorum ve Çorum'a yağdı. Çorum'da da bol bol kar oynayabildim. İstanbul'da da zaten kar vardı. Sizin memleketlere de yağdı mı, kar oynadınız mı? Oynadığınızı tahmin ediyorum. Bol kar yağışlı bir on beş tatilden sonra bomba gibi bir şekilde ikinci döneme başlamaya hazır mısınız? Hazırsınız, hazırsınız. Oradan like. Evet öğretmenim hazırız. Seslerini duyar gibiyim. Hadi o halde bugünkü konumuza başlayalım. Tankut, buradayım. Tongül, buradayım. Tannur, buradayım. Tandas, buradayım. Tanju, buradayım. E peki Tonguç, sen burada mısın? Öğretmenim ben de buradayım. Peki şu anda beni ekranlarından izleyen, tabletlerinden izleyen, telefonlarından izleyen, bilgisayarlardan izleyen çocuklarım, siz burada mısınız? E siz bana buradayım diye cevap veremeyeceksiniz. O halde ne yapıyorsunuz? Bana burada olduğunuzu göstermeniz için sizlerden rica ediyorum şimdi. Like butonuna tıklamayı, öyle bir like atın ki vay be desinler, bu Tonguç dördüncü sınıf kanalının amma da izleyicisi, amma da seveni varmış desinler. Kendimizi bir gösterelim yahu. Siz de burada mısınız çocuklarım? Buradaysanız like atmayı unutmayın diyorum. Teşekkür ederim öğretmenim. Çizerimiz, sevgili çizerimiz, sana çok teşekkür ediyorum. Yine beni erkek çizdiğin için. Galiba bu videonun hepsinde erkeğim ben. Siz bunu kız diye düşünün yahu. Peki çocuklarım, bugün sizlerle ne öğreneceğiz? Basit, bileşik, tam sayılı kesirleri ve birim, birim kesirleri öğreneceğiz. Öğreneceğiz mi? Hayır, öğrendik. Öğretmenim bize öğreneceklerimizi anlatacağım dediniz. Öğrendiğimizi söylediniz.
Allah'ım çok uzun zamandır video çekmediğim için bir yorgunluk, bir şaşkınlık var üzerimde. O yüzden bunlar oluyor diye düşünüyorum. O zaman hemen başa sarıyorum. Peki çocuklarım, bugün sizlerle neler öğreneceğizden önce şimdiye kadar neler öğrendik? Hadi bakalım. Basit, bileşik, tam sayılı kesirleri ve birim kesri öğrendik. Ya şöyle tonguç kalemimi de alayım da havalı havalı dursun elimde. Birim kesirleri karşılaştırdık şimdiye kadar. Paydaları eşit kesirleri de karşılaştırdık. Peki bugün ne yapıyoruz? Bir çokluğun belirtilen basit kesir kadarını bulmayı öğreniyoruz. Öğretmenim, ne oluyor ya? Çocuklar, bir yerden bir ses geliyor. Sizce ne oluyor çocuklar? Niçin? Ee, bakıyorum arkadaşınız Tonguç ler lar kağıtlarını kaldırmış, oradan bize bakıyor. Allah, galiba bizim Tonguç bir çokluk dedik ya. Çokluğu bildiğiniz Türkçedeki çoğul lerler sanmış. Allah Allah, çok garip bir şey. Sanki dersimiz matematik ama sayılarına göre isimler konusunu benim anlatmam gerekiyor Tonguç'a. Tonguç yanlış anlamış olayı. Bak Tonguç'um, İsimleri Türkçe dersinde işledin. İsimleri biz sayılarına göre üçe ayırıyoruz. Tekil isimler, çoğul isimler ve topluluk isimleri. Örneğin kalem dedim. Kalem dediğim zaman aklıma ne geliyor? Bir tane kalem. E bu tekil isimdir ama eğer ben bu kaleme ler getirir ve kalemler dersem ne yaparım bunu? Çoğul isim yaparım. Hemen şurada da gösterelim. Bir kalem tekil, birden fazla kalem de nedir? Çoğul isimdir. Siz geçin yerinize. Sınıf dediğim zaman bir tane sınıf aklıma gelir. Tekil isimdir. Ama eğer ben sınıfa lar getirir, sınıflar dersem birden fazla sınıf aklıma gelir. Çoğul olur. Hemen geçiyorum. Öğrenci dersem bir tane öğrenci gelir. Örneğin Tonguç. Ama öğrenciler dersem Tonguç ve arkadaşları, yani birden fazla öğrenci aklıma gelir. Bir de topluluk isimleri vardı. Lerler almaz ama ordu. Ordunun içinde nedir? Birçok asker vardır. Sürü, ne sürüsü olsun? İnek sürüsü olsun. Birçok inek vardır. Bir de topluluk isimlerimiz vardır ama yine bir yerden ses geliyor yahu. Öğretmenim diyor. Bu ses hiç bitmeyecek sanıyorum. Video boyunca öğretmenim sesimi duyacağım ben. Hmm. Öğretmenim dersimiz matematik. E ben de biliyorum dersimiz matematik. Ama fakat ancak sen az önce karıştırdın. Bir çokluğun dedim ben. Sen tuttun ona larlar getirdin. Ben de sana anlatmaya çalışıyorum. Dersimiz Türkçe değil ama çoğul ve tekili. Şu anda beni izleyen arkadaşlarınız, daha yeni geldiyseniz kanalımıza, aa matematik diye tıkladım Türkçe çıktı diye şaşırıyorsanız yok şaşırmayın. Tonguç, Tonguç muydu ya o? Aa burada da Tanju çıktı. Tanju hatırlatmış bana. Tonguç değilmiş. Tanju ve Tonguç benim kafamı karıştırdı. Çokluk mokluk dediler.
Hemen aklıma benim ne geldi? Sayılarına göre isimler geldi. He, o zaman çocuklarım geçelim mi şimdi konumuza? Konumuza geçeceğiz ama bu konuda muhakkak ki kağıdınızı, kaleminizi hazır etmelisiniz diyorum ve hadi bakalım, madem dersimiz Türkçe değil matematik, şöyle bomba gibi sorular çözelim de görün. Örnek olay. Ya niye örnek olay diyorum biliyor musunuz? Çünkü bu konuda size uzun uzun konu anlatımı yapmama gerek yok ki. Tamamen soru çözeceğiz. Şimdi ben bunu anlatacağım. Sonra kesirlerde toplama ve çıkarma anlatacağım. Sonra kesir problemleri anlatacağım. Hepsinde yapacağımız şey aslında çocuklar kesirlerde toplama çıkarma gibi. Yani kesirlerde resmi çiz, probleme çö- problemi çöz. Parçala, yok et. Yapacağımız şey bütün videolarda bu olacak. O yüzden direkt jet hızıyla konuya giriş yapıyorum. Öğretmenim siz de on beş tatil boyunca konuşamadınız, ders anlatamadınız ya herhalde. Bütün laflarınız içinizde kalmış. Bir türlü konuya geçemediniz. Gerçekten de öyle oldu. Ama şu an itibariyle artık videomuza jet hızıyla başlıyoruz ve örnek olayımı okuyorum. Tonguç'un sınıfının mevcudu altı kişidir. He, ne demiştim ben? Parçala, yok et demiştim ama bu örnek olay olduğu için çizerimizden çizmesini istedim. Çok da güzel çizmiş. Teşekkür ediyorum. Bir sınıf çizdim. Bura benim sınıfım. Sınıfımın mevcudu altı kişiymiş. Ee, bak parçaladım, yok ediyorum. Resmi çizip problemi çözüyorum. Bu sınıfın üç bölü altısı ya da altıda üçü kız öğrencidir. He, sınıfımı bir bütün olarak aldım ve sınıfımı ne yaptım çocuklar? Altı eşit parçaya ayırdım. Dedim ki üç tanesi kız öğrenci. Gerçekten de üç tanesi kız öğrenci olduğuna göre sınıfta kaç kız öğrenci vardır? Allah, cevap çıktı. Altı eşit parçaya ayırdım. Üç tanesi kız öğrenci olduğu için üç kız karşıma çıktı. Ama yine mi? Yine mi söylüyor bana acaba Tankut mu? Tanju mu? Yoksa Tonguç mu? Hangisi öğretmenim diye sesleniyor bilmiyorum. Öğretmenim, öğretmenim sesleri hiç eksik olmuyor. Sağ olsunlar, beni hiç yalnız bırakmıyorlar. He, Tonguç'muş. Bakayım ne diyor. Öğretmenim bu kadar işlemi boşa yaptınız. Ben işlem yapmadan da üç cevabını verirdim. Evet, çok haklısın, çok teşekkür ediyorum ama ben buraya çocuklara konu anlatmak için geldim. Burada resim var diye şak diye üç cevabını verdin. Şimdi resmin olmadığı sorularda seni göreceğim. Bakalım resmin olmadığı sorularda ne yapacaksın? Hadi bakalım çocuklar, çıkarın kalemi kağıdı, sınav olacağız diyorum. Sınavda tam dört tane soru var çocuklarım. Her soru yirmi beş puan değerinde olacak. Eğer bir tane yaparsanız yirmi beş puan, iki tane yaparsanız elli puan, üç tane yaparsanız yetmiş beş puan, dört tane yaparsanız da tam yüz puan alacaksınız. Sakın yirmi beş elli alırsanız üzülmeyin. Zira kesirler konusu bitmedi. Bununla ilgili o kadar daha fazla soru çözeceğiz ki. Bu videolar, kesir videoları bittikten sonra kesirde uzman olacaksınız yahu. Bana güvenin. Hadi sınavımıza geçelim.
Vay vay vay, kitabımız da burada karşımızda bize el sallıyor. Diyor ki sorumuz, Tongül yarı yıl tatilinde dördüncü sınıf taktikli soru bankasının, he, Tongül'ün taktikli soru bankası varmış. Ne olmuş Tongül'ün taktikli soru bankasına? sekizde üçünü bitirmiş. Aa, o zaman ben ne yapıyorum? Bakın kesir problemlerindeki dikkat edeceğiniz şey bu. Bir bütün olarak düşünüyorum. Bu benim taktikli soru bankam olsun Tongül'ün, yani benim değil. Ha senin ha benim, ne önemi var? İkimizin ne diyelim? Taktikli soru bankasını sekiz eşit parçaya ayırmış. sekize ayıralım. Bakalım ayırabiliyor muyuz? İnşallah ayırabiliyoruz. Ayırmak üzereyim ve ayırdım. Tebrik ediyorum kendimi. Üçünü bitirmiş. Üç parçasını bitirmiş. Böyle sorularda çocuklar her zaman bir bütün diye düşünün. Bak burada bir bütün çünkü. Yani kitabımın tamamı bütündü. Tamamını ne yapmış? Sekiz eşit parçaya ayırmış. Üç tanesini bitirmiş. E ne olmuş? Aa, kitabın tamamını da vermiş bana. Kitabın tamamı iki yüz kırk sayfaymış. Yani benim bu kesrimin, benim bu bütünümün tamamı neymiş? iki yüz kırk sayfaymış. E, iki yüz kırk sayfayı ne yapmışım ben? sekiz eşit parçaya ayırdım. Hemen şu kenarda da ayırayım. Bakın kesirlerin olayı çok basit. Resmi çiz, problemi çöz. Parçala, yok et. Bakın ne yapıyorum? Bir problemi parçalıyorum. Bir resim çiziyorum. Bir işlem yapıyorum. İyice çok yani. sekiz eşit parçaya ayırdım. ikinin içinde sekiz yok. yirmi dördün içinde sekiz üç defa. üç kere sekiz yirmi dört. dörtten dört çıktı sıfır, ikiden iki çıktı sıfır, cevap üç. Diyenler aman dikkat, şuradaki sıfır niye orada duruyor acaba ki? yirmi dördü sekize bölmediniz ki. iki yüz kırkı sekize böldünüz. sıfır aşağı indirdim. sıfırın içinde sekiz var mı? Yok. O zaman sıfırı getirdim. Bakın iki yüz kırk sayfalık kitabı sekiz eşit parçaya ayırdım ve her birinin ben ne olduğunu buldum. otuz olduğunu buldum. Ya kesir problemi var ya, çözmek çok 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 kolay. Evet. Ne yapmıştı Tongül? bir, iki, üç parçasını okumuştu. Bakalım soruda benden ne isteyecek? Acaba Tongül'ün ne kadar okuduğunu mu isteyecek? Yoksa Tongül'ün kitabında okumadığı ne kadar sayfası kaldı mı isteyecek? Çocuklar resmi çizdim, problemi çözdüm. Oo, sakın sakın sadece öyle düşünmeyin. Soruyu sonuna kadar okuyun. Kitabın tamamı iki yüz kırk sayfa olduğuna göre kaç sayfası kalmıştır? Vay canına, size ne dedim? Sonuna kadar okuyun dedim. İyi ki de öyle demişim yahu. Yoksa cevap üç çarpı otuz doksan diye verecektiniz. Tongül doksan sayfasını okumuş. Ama benden istediği ne? Geriye kalan. Hemen bakıyorum Tongül'ün okumadığı kaç sayfası kaldı. Sen de gel bakalım kırmızı kalem ve turuncu. Turuncu ile yazalım. Evet bakın okumadığı yerler bir, iki, üç, dört, beş tane otuz sayfasını okumadı. Kısa yoldan çarpma beş çarpı üç on beş. Sıfırı da yanına ekliyorum. yüz elli sayfası kalmıştır diyorum. Çocuklar problem çözdüğünüz zaman bulduğunuz sonucun yazına, sonucun yanına. Anam nasıl beş olmuş o da? altı gibi. Şöyle yapayım. beş beş o.
yüz elli sayfası kalmıştır. Çözdüğünüz zaman bulduğunuz sonucun yanına kesinlikle cümle yazın. Neden? Şimdi az önce doksan yazsaydınız, okuduğu, Tongül'ün okuduğu sayfayı bulsaydınız doksan olacaktı. doksan sayfa okumuştur yazacaktınız. Sonra yukarı çıkıp bir bakacaktınız ki o da ne? Sizden istediği kaç sayfasının kaldığı ve böylelikle düzelteceksiniz. Çocuklarım nasıl? İyi gitti mi? İyi bir ısınma sorusu diye düşünüyorum bunu. Şu an yapanlar yirmi beş puanı cebinize koyun lütfen. İkinci soruya geçelim. Tanju'nun pateni altı yüz doksan T L'ymiş. altı yüz doksan liraya paten almış. Çocuklar, ben paten sürmeye bayılırım. Kayak yapmaya bayılırım. Buz pateni yapmaya bayılırım. Masa tenisi oynamayı çok severim. Tenis oynamayı çok severim. Sağlık için de spor çok faydalıdır. Sizde durumlar ne? Hangi spor yap sporları yapmaktan hoşlanıyorsunuz? Yoksa gittiğiniz bir kurs var mı? Yani patene mi gidiyorsunuz? Ay, buz pateni kursu mu var? Gidiyor musunuz? Gerçi ben hiç bilmiyorum öyle bir kurs var mı ama. Yoksa voleybol kursu mu, basketbol kursu mu, futbol kursu mu? Spor sağlığımız için çok kıymetlidir. Yapın diyorum. Yaptıklarınızı da yazın diyorum çete yorumlara. Evet, altı yüz doksan liraya Tanju patenlerini almış. Şöyle hemen altı yüz doksan lira yazalım. Parçaladım. Tanju'nun pateninin ücretinin üçte ikisi. Oy oy oy. Şimdi ne yapıyorum? Ay dedim ki bu kesirler konusuymuş. Kesirler konusuysa bir bütün çizdim. Bu benim bir bütün kesrim. Patenimin fiyatının tamamı diyorum. Patenimin fiyatının tamamı altı yüz doksan liraymış. Bak çizdim. Tamamı olan şeyler bir bütün kesir gibi düşünüyorum. Üçte ikisi. Üçte iki ne demekti? Üç parçaya ayır. Ayırayım. Evet. İki tanesi, bak üçte ikisi dedi. Üçte ikisini kumbarasından çıkardığı paralarla vermiş. Ha, burasını kumbarasından vermiş bak yazdım. Şimdi soruya devam etmiyorum. Gel, gelin bir de sayıyı parçalayıp yok edelim. altı yüz doksan lirayı ne yapmış yani? üç eşit parçaya ayırmış. Altının içinde üç, üç, iki, iki kere üç, altı. altıdan altı çıktı sıfır. dokuz indiriyorum aşağıya. dokuzun içinde üç, üç defa. üç kere üç, dokuz. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. O yukarıdaki sıfırı unutuyor muyuz? Asla. Sıfır aşağı insin. Sıfırın içinde üç. Yine sıfır defa diyorum. iki yüz otuz. Peki iki yüz otuz neydi? Bir parçaydı. altı yüz doksanı üç eşit parçaya ayırdım. Bir parça iki yüz otuzdu. Vay canına be. Resmi çizdiniz, soruyu resmen çözdünüz çocuklar. Eğer size soruda diyorsa ki Tanju pateninin ne kadarını kendi kumbarasından çıkardığı parayla aldı diyorsa bakın kumbarasından ne kadar para almış? iki yüz otuzla ikiyi çarpıyorum çünkü karaladığım yerler kumbarasından aldığıydı. dört yüz altmış lirasını kumbarasından almıştır Tanju. Peki bakalım sorunun devamında ne diyor? Tanju ne kadarını kumbaradan mı aldı diyor. Bilmiyorum, bakalım. Kumbarasından çıkardığı paralarla paralarla vermiş.
Geri kalanı da da annesi ödemiş. Ah anneler, canım anneler, çok kıymetlisiniz. iki yüz otuz lirası da neymiş? Annesi vermiş paten alması için Tanju'ya. E peki çocuklar soruda ne istiyor bana? Bakın resmi çizdikten sonra zaten soruyu çözdünüz. Annesi Tanju'ya kaç lira vermiş? E burada cevap iki yüz otuz. Cevap iki yüz otuz. Herhangi bir işlem bile yapmama gerek kalmadı. Ben size ezber öğretmiyorum çocuklar. Yoksa bunun bir ezber yolu da var. Diyor ki paydaya böl payla çarp. altı yüz doksanı üçe böldüm, iki ile çarptım. Kumbarasından çıkardığı parayı buldum. Gibi uzun yolu da var ama ezber zaman zaman çok küçük zamanlarda işimize yarar. Şu an istemiyorum. Ezber yok. Kesinlikle konuya konsantre olun ve anlayın. Birazdan belki o ezber yolunda gösteririm canım. elli puanı kaptığınızı düşünüyorum bu arada. Kolay sorularla başladık. Bu videodaki sorular kolay olacak. E canım yavaş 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 hızlanacağız. Diyor ki Antalya'nın bir köyünde, Akdeniz'imin güzel memleketi Antalya, yaz olsa da gitsek diye iple çektiğim Antalya. Hoş geldin sorumuza. Antalyalılar hoş geldiniz videomuza. Antalya'nın bir köyünde dokuz yüz yetmiş iki kişi yaşamaktaymış. Hemen parçaladım, yok ettim. Resmi çiziyorum. Köyümde ne kadar kişi yazıyor, yaşıyormuş? dokuz yüz yetmiş iki kişi yaşıyormuş. Benim Antalya'mın canım köyünde. Neresi olsun bu köy? Adrasan bir köy mü? Tatil yeri güzel bir yer. Köy diye düşündüm, bilmiyorum. Söyledim gitti. Bu köyde yaşayanların altıda ikisi. Bak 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 ne yapmış? Bu köyün tamamıydı. Altı parçaya ayırmış, ikisi çocuk demiş. O halde ne yapıyorum ben? Altı eşit parçaya ayırıyorum. Şöyle ayırayım. Eşit olduğunu farz, farz ediyoruz. Artık bu konu üstünde durmuyorum. Altı eşit parçaya ayırıyorum. İki tanesi neymiş? Çocukmuş. Başka renk kalem alayım. Gözümüz şenlensin. Şu iki tanesi neymiş? Çocukmuş. Şimdi resimde yaptım da bunu. Hadi geçelim kenara, sayılarla da yapalım. İşimiz sayılardı. Sonuçta resim dersinde de değiliz canım, matematik dersindeyiz. dokuz yüz yetmiş ikiyi ne yapıyor? altı eşit parçaya ayırıyor. dokuzun içinde altı, bir, bir kere altı, altı. dokuzun altı çıktı üç. Hop yediyi indirdim. otuz yedimin içinde altı, altı, altı kere altı, otuz altı. Dedemin bıyığı yolda kaldı. Çöpçü geldi, süpürdü. Dedem bıyıksız kaldı. yediden altı çıktı. bir. Oo, yukarıdaki var. Senden aşağıya artık yeni bölünenim on iki. on ikinin içinde altı, iki. iki kere altı, on iki. Çık çık sıfır sıfır. Bakın dokuz yüz yetmiş ikiyi altı eşit parçaya ayırdım. Ne yaptım? Bir parçasını buldum. Bir parçası neymiş? yüz altmış ikiymiş. Şakır şakır yüz altmış ikilerimi de yazdım. Bu diyor ki iki tanesi çocuk diyor. Eğer bana çocukları sorarsa sorumun devamında ne diyeceğim? yüz altmış iki çarpı iki. iki ile çarpalım. iki kere iki dört, altı kere iki on ikinin x elde var bir, iki kere bir iki, bir de elde üç. üç yüz yirmi dört kişisi çocukmuş. Peki benden bunu mu istiyor? Yoksa başka bir şey mi istiyor? Bilmiyorum. Bakayım ne istiyor?
Geriye kalanlar da yetişkinmiş. Vay! Şu dört tanesi de yetişkinmiş. Bakın resimden görüyorum artık. Bu köydeki yetişkinlerin sayısı kaçtır diyor. Şu işlemi boşuna yapmışım. O zaman ne yapacakmışım? Sonuyu, soruyu sonuna kadar okumadan işlem işlem yapmayacağım. Zaten resim ortada, gün gibi her şey görünüyor. Benden istediği yetişkinlerse, e bu ikisi çocuk, geriye kalan dört tanesi de yetişkinse dört tane yüz altmış iki ya da yüz altmış iki çarpı dört. dört kere iki sekiz, altı kere dört yirmi dördün dördü elde var iki. dört kere bir dört, iki de elde altı, altı yüz kırk sekiz neymiş? Türkçe dersine geçiş yapıyoruz. Hemen cümleyi tam yazın lütfen. beş N bir K sorularında cevap Ayşe. Ali yazmayın. Ayşe'ye ne olmuş? Ali'ye ne olmuş diyorum ben. Burada da onu yazacağız. altı yüz kırk sekiz neymiş? Yetişkinlerin sayısıymış. O zaman diyorum ki altı yüz kırk sekiz yetişkin vardır. E, cümle kurdum. Sonuna da noktamı koyuyorum. yetmiş beş puan kimler aldı? Ben aldım. Sizi bilmiyorum. Şu an yetmiş beş puanı kaptım gitti. Hop diyorum. Yeni soruma geçiyorum. Bir kümeste yüz yirmi sekiz tane hayvan varmış. Kesirler konusundayız. Kesirler konusunda bir problem çözeceksek o zaman ben kümesimin tamamına ne diyorum? yüz yirmi sekiz tane hayvanın olduğu bir kümes diyorum. Hayvan. Evet. Hayvan vardır. Tamam. Parçaladım, yok ettim. Resmi çizdim, problemi çözüyorum. Bu hayvanların dörtte biri. Ha, bak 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 ne yapıyorum? Resme yöneldim. yüz yirmi sekiz tane hayvan vardı. Dörtte biri demek ne demek? Dört eşit parçaya ayır, ayırdım. Bir tanesi civcivmiş. Yani şurası civcivmiş. Şöyle bile yazabilirim. Dört parçadan bir tanesi civciv, geriye kalanlar da neymiş? Tavukmuş. E yazayım tavuk diye. Aslında resim güzel olsaydı şu an resmi size şurada çok güzel tavuklar çizebilirdim ama değil. Çirkin. Bayağı çirkin yani, bildiğiniz gibi değil. Evet. O halde resmimi çizdim. Problemi çözeceğim de e hani sayılarla problem, problem çözümü yapmadım. yüz yirmi sekiz tane hayvanımı. Bakın kümesimin tamamında yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz tane hayvan vardı. dört eşit parçaya ayırdım. Hemen ayırıyorum. on ikinin içinde dört, üç. üç kere dört, on iki. on ikiden on iki çıktı sıfır, sıfır. sekiz yazık, boynum bükük kalmasın yukarıda. İn aşağıya. sekizde dört, iki. iki kere dört, sekiz. sekizden sekiz çıktı sıfır. Bir parçasını buldum. Bunların bir parçası otuz ikiymiş. otuz iki bak otuz iki. Şurası da otuz iki. Şurası da otuz iki. Şurası da otuz ikiymiş. E benden ne istiyor? Eğer civciv istiyorsa otuz iki. Tavuğu istiyorsa üç tane otuz iki. Bakayım en sonunda ne istiyor benden? Bu kümesteki tavukların sayısı kaçtır diyor. Tavukların sayısını soruyor. Hemen bakıyorum tavuklarımın sayısına. A, üç tane.
Üç tane otuz iki demektir. otuz iki ile üçü çarpıyorum. üç kere iki altı, üç kere üç dokuz. doksan altıya ne olmuş? doksan altı pencereden aşağıya mı atlamış? doksan altı canlı yayında kamerasını kapalı tuttuğu için öğretmen ona kızmış mı? doksan altıya ne olmuş? Yaz cümlenin tamamını canım. Tavukların sayısı. doksan altı tavuk var diyorum. Cümlemin sonuna nokta koyuyorum ama o da ne? Bitmiyor. Bitmiyor öğretmenim sesleri sağdan soldan gelmeye devam ediyor. Yine ne var? Yine ne oldu öğretmenim öğretmenim diye ses geliyor. Şurada keyifli keyifli ders anlatıyorum yahu. Ah, bakayım e, Tanju bize ne diyecek? Acaba yemekle ilgili bir şey mi söyleyecek? Yoksa bir şey ne diyecek? Yani ben merak ediyorum ama yemek gibi geldi bana. Tanju'yu görünce karnım acıkıyor benim bile yani. Öğretmenim horozlu şiir okur musunuz? Allah, resmen utandım. Şu anda utandım. Dedim ki yemek memekten bahsedecek ama benden şiir istiyor. Tanju'cum sen yemeği sevdiğin kadar şiiri de mi seviyorsun? E olur tabii ki. Okurum ben sana o zaman en güzel şiirlerden birini. Çok harika bir şiir. Şiirimiz çocukluk şiiri Cahit Sıtkı Tarancı'dan. Bakın Cahit Sıtkı Tarancı çok ünlü bir şair. Ne diyor bize? Affan dedeye para saydım. Sattı bana çocukluğumu. Artık ne yaşım var ne adım. Bilmiyorum kim olduğumu. Hiçbir şey sorulmasın benden. Haberim yok olup bitenden. Bu bahar havası, bu bahçe, havuzda su şırıl şırıldır. Uçurtmam bulutlardan yüce, zıp zıplarım pırıl pırıldır. Ne güzel dönüyor çemberim. Hiç bitmese horoz şekerim. Çocuklarım çocuklarım diye boşa seslenmiyorum size. Bütün usta şairler, büyük şairler çocukluğunu özlem duymuş, duymuş ve çocukluk şiirleri yazmıştır. O yüzden ay benim Tanjum, canım Tanjum günahını aldım. Yemek değil benden sanatsal ruhlu bir şiir istiyormuş. Umarım beğenmişsindir Tanju. Kendimi alkışlıyorum. Senden alkış geliyor çünkü. Hissediyorum. Şimdi ekranları karşısındaki çocuklarım, hazır mısınız ödüllü soruya geçmeye? Ödüllü sorunun cevabını yorumlara yazmayı ve her gördüğünüzde like atmayı, sağınıza solunuza böyle bir video var, böyle bir kanal var diye önermeyi sakın unutmayın. Tonguç yüz elli altı soruluk bir sınavın on ikide on birini doğru yapmıştır. Tonguç bu sınavda kaç soruyu doğru yapmıştır? Aa, e, neredeyse kopya vermek istiyorum. Tonguç yüz elli altı soruluk sınav dediğine göre sınavın tamamını bir bütün olarak çizip de on ikiye ayırıp on bir tanesini doğru yapmıştır şeklinde. Ay ne oluyor? Ay çocuklar söylemedim, duymadınız. Ödüllü sorunun cevabını yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kesirlerde toplama ve çıkarma videosunda kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.